Cıvıltı'nın keşifleri. Altın rengi kafesinde yaşayan küçük, sapsarı bir muhabbet kuşu vardı. Adı Cıvıltı'ydı ve en sevdiği şey şarkı söylemekti. Her sabah güneş doğar doğmaz, Cıvıltı minik tüylerini kabartır, neşeli melodilerle uyanırdı. Onun şarkıları tüm odayı doldururdu. Bir gün, Cıvıltı kafesinin kapısının aralık kaldığını fark etti. Kalbi pır pır etti. Acaba dışarıda onu neler bekliyordu? Yavaşça dışarı süzüldü. İlk durağı, pencerenin kenarındaki rengarenk çiçekler oldu. Kokuları ne kadar da güzeldi. Sonra, duvardaki büyük saate kondu. Tik tak, tik tak. Saatin sesi ona çok ilginç geldi. Sanki bir şarkı söylüyordu. En sonunda, kitap dolu bir rafa ulaştı. Kitapların üzerindeki resimler, ona bilmediği maceraları fısıldıyordu. Cıvıltı, yeni keşifleriyle çok mutlu oldu. Ama en güzeli, her yeni yeri kendi şarkılarıyla selamlamak oldu. Akşam olunca, minik Cıvıltı yorgun ama mutlu bir şekilde kafesine geri döndü. Bugün öğrendiği her şeyi rüyasında görecekti. Ertesi sabah, Cıvıltı yine neşeyle uyandı. Belki bugün de yeni bir şeyler keşfederdi, kim bilir. Çünkü Cıvıltı biliyordu ki, hayat her zaman yeni maceralarla dolu, yeter ki meraklı ol ve şarkı söylemeyi unutma.